Sayın hocam merhaba.
Merhaba.
Yeni bir gündemim var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Pek çok insan danışmanlık seansına geldiğinde iyi olmayı, iyi değil, iyi hissetmeyi bekliyor.
Evet, zor duygular içerisindeyken bu anlaşılabilir ve kırılgan da bir beklenti aslında.
Yani iyi olmakla iyi hissetmek farklı şeyler anladığım kadarıyla, öyle mi?
Evet, iyi hissetmekle iyi olmak aslında farklı şeyler. İyi hissetmek bazen küçük bir fark edişle, bir rahatlamayla olabiliyor. Ama iyi olmak daha uzun zaman alan bir süreç. Bu bazen rahatsız duygularla kalabilmeyle, kendini tanımayla ve bazen iyi hissetmeyişle de oluyor aslında.
İyi olmak anladığım kadarıyla daha uzun bir süreci kapsıyor ve iyi hissetmekle bir ayrımı var. Biz bu ayrımı fark etmediğimizde danışmanlık seansına geldiğimizde ve ondan çıktığımızda kendimi iyi hissetmedim diyebiliyoruz yani.
Evet, kişi hali hazırda acı çektiği için belki daha fazla acı çekmek istemiyor ama iyi olmak da belki bir süre iyi hissetmemekten geçiyor.
O zaman bir danışmanlık seansına gitmeden önce kendimize sormamız gereken bir soru var galiba. İyi hissetmek mi istiyorum yoksa gerçekten kendimle yüzleşmek mi istiyorum?
Evet, iyi olmak genellikle hızlıca olmaz. Burada danışmanlıkta da aslında amacımız kötü olduğumuz anlarda bile, hayatın bizi zorladığı anlarda bile o iyilik halinin bir yerde sağlam bir şekilde durabilmesi.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.